Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere specimen para nedir bunu anlatacağım. Örnek olarak da bu elimde gördüğünüz Kongo specimen 50 frankı göstereceğim. Sonrasında bu paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler de vereceğim. Öncelikle specimen kelime anlamı olarak örnek ve numune demek. Yani specimen para da örnek para anlamına gelmekte. Bir para basıldığında bankalara ve yurt dışına örnek olarak gönderilen paralardır specimen paralar. Ve tedavüle çıkacak olan parayla tamamen güvenlik önlemlerine kadar her şeyle birebir aynı şekildedir. Sadece seri numaraları yoktur veya genelde böyle bu şekilde sıfır olaraktır. Ve üzerinde de bu şekilde bir specimen yazar gördüğünüz gibi. Burada da specimen no'su şurada yazmakta yine. Bu paranın aynısının spesimen olmayanı var. Şöyle örnek olarak onu da göstereyim sizlere. Yine Kongo 50 frank ve gördüğünüz gibi bu parada tamamen diğeriyle aynı, aralarında hiçbir fark yok. Yani sadece bu 2007 yılı spesimen olan, diğeri ise 2013 yılı ama diğer bütün özellikleri her şeyi aynı. Ve tabii ki bunda gördüğünüzde tedavül olanında seri numarası var. Bunda ise seri numaraları 0. Ve şöyle ki bu paralar aynı zamanda tedavüle çıkacak olan paranın sahte olup olmadığını anlamak için de kullanılıyor. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki Amerika yeni bir para basacak, yeni bir para çıkarıyor. Diyelim ki bir 300 dolar. Yeni bir kağıt para basacak 300 dolar değerinde. Bu para tedavüle çıkmadan önce bunu başka ülkelere, bankalara gönderiyor ki o paranın tedavül olanı ellerine geçtiğinde onu bu spesimenle kıyaslayabilsinler. Gerçek mi değil mi, sahte mi değil mi anlayabilsinler. Yani spesimen para tedavül paralarının gerçek olup olmadığını anlamak için de kullanılıyor. Yani çok nadir bazı durumlarda spesimen paralar bazı ticari işletmelere ve halka da dağıtılabiliyor ama daha çok bankalara gönderilmekte günümüzde. Ve tabii ki bu spesimen paralar normal tedavül paralarına göre çok daha az sayıda basıldıkları için maddi olarak da daha değerliler. Yani aslında bu paraların ticari bir değeri yok. Yani bunlar alım satımda kullanılamaz. Örnek paralar ama koleksiyon değerleri yüksek çünkü az sayıda basılıyorlar. O değerinden de sonra bahsedeceğim. Şimdi isterseniz bu paramızı biraz inceleyelim. Şöyle paramızın ilk olarak boyutu 151'e 70 milimetre. Hemen şu sol tarafa baktığımızda bu gördüğümüz mask Çokveyi kültürüne ait bir kadın maskı. Şu ortada gördüğümüzde şu bir amblem var. O da Kongo Demokratik Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın amblemi. Bu parada filigran olarak kullanılan hayvan oldukça ilginç, değişik bir canlı. Şöyle gölge yaptım. Sağ tarafa bakarsanız şimdi filigranı da görebilirsiniz. Gayet net bir şekilde görülüyor. Bu filigrandaki hayvan okapi.
Okapi zürafagillerden bir tür çift toynaklı. Vücudu ata benzer, arkası ve bacakları zebra gibi desenlidir. Kafası ise zürafaya benzer. Oldukça ilginç bir hayvan. Yani daha önce görmediyseniz internette okapi diye arayıp bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi paramızın bir arka kısmına da bakalım. Evet, bu arka kısımda şu gördüğümüz yer, bu manzara ise Kongo Nehri üzerindeki bir balıkçı köyü. Şurada en alta baktığımızda da burada bir Makumi Tano yazıyor. Bu da Kongo Swahili dilinde 50 anlamına gelmekte. Şimdi son olarak paramızın değerinden bahsedecek olursak şu gördüğünüz normal tedavül parası yine Kongo 50 frank ama spesimen değil. Bunun değeri yaklaşık, yani buradaki bunun tarihi farklıydı ama bunun bir önemi yok. Ekstra bir değer kaybetmiyor ya da kazanmıyor. Bu elimde gördüğünüz tedavül parasının değeri yaklaşık 3-4 lira. Oysa bu spesimen olan değeri yaklaşık 30 lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de bunun için desteğinizi bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.